Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'dan gazete başlıklarına bakacağız. Şimdi de Fotomaç Galatasaray sayfasıyla başlayalım. Başlıkta daha yeni başladık başlığı kullanılmış. Okan Buruk 17 maçlık galibiyet serisini devam ettirmek istediklerini söyledi. Galatasaray büyük başarılara alışkın bir takım. Biz bu alışkanlığı sürdürmek istiyoruz. Rekoru kırdık diye galibiyet serisini bitirmeye hiç niyetimiz yok. Okan Buruk bu anlamda üzerinde bir baskı var mı yok mu? Tabii göreceğiz ilerleyen karşılaşmalarda ama 14 maçın 14'ünü kazanmak gerçekten çok büyük bir başarı olduğunu da ifade edelim. Aslanlar zirvede bir diğer başlık. Transfermarkt güncelleme yaptı. Zaniolo, Icardi, Nelson ve Torreira ligin en pahalı isimleri oldu. Detaylı bir şekilde yine paylaşılmış isimlere ilişkin. Diğer taraftan da Peña kapışması bu sayfada da yer alıyor. İspanyol basınının haberinde 24 yaşındaki kaleci için Galatasaray ve Fenerbahçe yarış halinde ifadesi var. Diğer taraftan Karabağ karşılaşmasına ilişkin bir haber paylaştı Galatasaray Kulübü. Milli maçlar dolayısıyla Süper Lig'e verilecek arada geliri depremzedelere bağışlanacak özel maçta Azerbaycan ekibi Karabağ ile karşılaşacak. Galatasaray Bakü Olimpiyat Stadı'nda yapılacak. Mücadele 26 Mart Pazar günü Türkiye saatiyle 19'da oynanacak. Karşılaşmanın tüm geliri depremden etkilenen bölgelere bağışlanacak ifadesi var. Devam ediyoruz. Kükremesi Avrupa'dan duyuluyor. Akşam spor sayfasının başlığı Galatasaray Avrupa'da. Barcelona ve Napoli'nin ardından en az gol yiyen 3. takım konumunda bulunuyor. Şampiyonluk oranı 1,17'ye düşen Aslan gözünü yeni rekorlara diktiği ifadesi var. Özellikle takımla ilgili bilgilere yer verilmiş. Muslera güven veriyor. Diğer taraftan da özellikle diğer oyuncuların kalitesinin yüksek olması bu rekorların kırılmasında önemli etken olduğunu ifade etmiş gazete haberinde. Diğer taraftan da Okan Buruk'un sözleri, karakter çok önemli. Transfer yaparken iyi futbolculuğun yanında iyi karakter olmasını istiyoruz. Asıl iş takımın kenetlenmesi demiş. Yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada detayları yine bu sayfadan bulabilirsiniz.
TT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Dursun Özbek'ten müjde üstüne müjde geldi. Dursun Özbek, Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Mart ayı olağan toplantısında açıklamalarda bulundu. İşte Dursun Özbek'in açıklamaları.
Mecidiyeköy projesi Galatasaray'ın motor projesi. Galatasaray'ın yolunu açacak, Galatasaray'ı uzun yıllar taşıyacak projenin anası. 180 tane rezidanstan oluşuyor. Yaklaşık 3-4 ticari alanda var. Ticari alanlarda çok kıymetli. Projenin yaklaşık %70'lik kısmını lansmanda sattık. Gerçekten Mecidiyeköy projesi bizim çıkış noktamızın başladığı yer. 1,5 milyar TL getirisi olabilecek bir proje. Riva projemiz var. Her hafta gidiyorum ve takip ediyorum. Riva'da 140 tane bize ait villa var. Biz hasılatı paylaşacağız. Maliyet artışı bizi ilgilendirmiyor. 2 milyar TL üzerinde bir gelirimiz olacak. Malzeme fiyatı artışı olması halinde bu rakam giderek yukarıya çıkacak. Futbol takımımız Okan Hoca'nın liderliğinde hedeflerine devam ediyor. İlk haftalarda fazlaca eleştirildik ama hocamıza güvenmekte ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıktı. Okan Hoca uzun yıllar Galatasaray'a hizmet etmeye devam edecektir açıklamalarını yaptı. Galatasaray'da forvete de sürpriz aday. Yaz ve ara transfer dönemlerini hareketli geçiren Galatasaray yeni sezon için çalışmalarına da erken başladı. Icardi için PSG'den henüz olumlu yanıt alamayan ve Firmino'ya yakından ilgilenen Galatasaray ile ilgili bir iddia da Nijerya'dan geldi. Sabah gazetesinin haberine göre Cimbom'un kariyerini Cremonese'de sürdüren Cyriel Dessers ile ilgilendiği öne sürüldü. Belçika'da doğup büyüdükten sonra kısa süre Hollanda'da top koşturan, sonrasında 4 milyon euro bonservisle Genk'e transfer olan 28 yaşındaki futbolcunun Cremonese ile 2027'ye kadar sözleşmesi var. Sarı Kırmızıların Icardi transferinde mutlu sona ulaşamaması durumunda 1.85 boyundaki Dessers için girişimlerde bulunacağı öne sürüldü. Mertens'e yenge engeli, futbolu bırak. Galatasaray, yıldız oyuncusu Mertens'in bir yıl daha takımda kalmasını istiyor. Tecrübeli oyuncu Mertens de sözleşmesinin bir sene daha uzatılmasına sıcak bakarken eşi Mertens'in sezon sonunda emekli olmasını istediği öğrenildi. Sarı Kırmızılar 35 yaşındaki futbolcunun sözleşmesine yer alan bir yıllık opsiyonun kısa süre içerisinde devreye sokulması adına çalışmalarını hızlandıracak. Teknik direktör Okan Buruk'un da Mertens'in takımda kalması yönünde yönetime rapor sunduğu gelen bilgiler arasında. Daha önce Mertens'in Çin'den çok önemli teklifler aldığı ancak Galatasaray'da mutlu olduğu için hayır yanıtını verdiğini belirtmişti. Bu sezon parçalı formayla 22 maça çıkan yıldız futbolcu 6 gol ve 3 asistle 9 gole direkt katkı yaptı. Galatasaraylı Yıldız'a yakın takip, rapor gönderildi.
Süper Lig'de şampiyonluk hedefine her geçen hafta bir adım daha yaklaşan Galatasaray'ın yıldız ismi Torreira'ya talip var. İtalyan kulüplerinin Torreira ile olan ilgisi artarak devam ederken Milan, Uruguaylı ön libero'yu yakından takip ediyor. İtalyan temsilcilerinin Torreira'yı Süper Lig maçlarında izleyerek kulübe rapor gönderdiği öğrenildi. İtalyan devinin bu transfer için 15 milyon euroluk bir bütçe ayırdığı aktarıldı. Milan'ın yaz döneminde Torreira için Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. 27 yaşındaki başarılı oyuncu Galatasaray ile bu sezon 22 maçı çıktı ve bir asist yaptı. Juan Mata sahadaki yıldızları seçecek. Galatasaray forması giyen İspanyol yıldız Juan Mata, Manchester'daki sanat projesini dünya premierinden futbolculardan oluşan bir takıma liderlik edecek. BBC'ye konuyla ilgili konuşan Mata, "Küçükken hayran olduğum pek çok oyuncu 10 numara pozisyonda oynuyordu. Artık bu pozisyonu gittikçe daha az görüyoruz. Bu sergi sahada fark yaratan oyuncular hakkında konuşmakla ilgili olacak" açıklamasını yaptı. Mata'nın Eric Cantona, Dennis Bergkamp ve Roberto Baggio gibi unutulmaz isimleri de ilk 11'e almayı düşündüğü belirtildi. Galatasaray'ın kükremesi Avrupa'dan duyuluyor. Son olarak Kasımpaşa'yı 1-0'la geçen Galatasaray, Süper Lig tarihinde üst üste 14. zaferini elde ederken bu alanda Türkiye rekorunu kırdı. Sarı Kırmızılar şu anda Avrupa Ligi'nde en az gol yiyen 3. takım konumunda. Liste şu şekilde: Barcelona, Napoli ve Galatasaray. Savunma hattındaki inanılmaz performans yanında Süper Lig liderliğini de otomatik olarak getirdi. Sarı Kırmızı'nın Uruguaylı tecrübeli kalecisi Muslera bu sezon kalesine gelen 80 şutun 64'ünü kurtardı. 14'te 14 yapan ve rekor kıran Galatasaray 3 karşılaşmayı daha kazanırsa üst üste en çok maç kazanan ilk 10 takım arasında da ismini yazdıracak. Cimbom'un inanılmaz serisinden sonra Süper Lig şampiyon oranları da bir kez daha güncellendi. Şu anda Galatasaray'ın şampiyonluğuna sadece 1.17 veriliyor. Yani sarı kırmızılı takım açık ara favori konumunda. İkinci sırada 2.05'te Fenerbahçe, üçüncü basamakta 25 oranla Beşiktaş ve dördüncü sırada 100 oranla Trabzonspor var. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.